Merhaba herkese, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün solo traveling yani yalnız gezmekten, tek başına gezmekten bahsedeceğiz. Ben de 2018 yılından beri profesyonel olarak böyle tek başıma geziler düzenliyorum. Ve şu ana kadar yaklaşık da bir 10 tane ülkeyi falan tek başıma gezdim. Bahsetmek istiyorum. Ben nasıl solo traveling'e başladım? Yani nasıl tek başına gezmeye karar verdim? Bundan bahsetmek istiyorum. Benim solo gezmeye başlamam, tek başına gezmeye başlamam şu şekilde oldu. Tabii 2018 öncesinde de ben geziler düzenliyordum ama hep arkadaşlarımla geziyordum. İşte Amerika'ya gitmiştim, sonra Azerbaycan'a gitmiştim. Bunun dışında Polonya'da yaşarken de işte Prag vesaire buralara gitmiştim ama hep arkadaşlarımla gitmiştim. O zamanlar şöyle bir şey vardı, öğrenciydim, bir de daha çok zamanım vardı. Daha sonrasında işte 2016 senesinde ben çalışmaya başladım. 2015 senesinde pardon, çalışmaya başladım. Ondan sonra ne olduysa 2 sene boyunca ben hiçbir şey yapmadım. Yani hiç gezmedim. Sadece çalışıyordum. Hep bir bahane buluyordum kendime, yani hani işte zamanım yok ya da şimdi çok pahalıya gelecek eğer bir yere gitmek istersem vesaire diye hep böyle kendime bahaneler ürettiğimi fark ettim. Ondan sonra böyle bir aydınlanma yaşadım. Hani ben gezmeyi seviyorum. Böyle çok görmek istediğim yerler var. Berlin'e mesela hiç gitmemiştim o zamanlar. Ondan sonra Budapeşte'ye hiç gitmemiştim ve buraları çok görmek istiyordum. Şimdi çalışmaya başladıktan sonra şöyle bir şey oluyor. Hani siz çalışmaya başlıyorsunuz, etrafınızdaki insanlarla çalışıyor haliyle. Ve artık o öğrencilik zamanlarındaki gibi boş zaman bulmak, böyle bir tatil ayarlamak bu insanlarla çok zor. Hani birileriyle plan yapmak gerçekten zorlaşıyor. O yüzden ben de dedim ki hani artık kimseyi beklememeliyim diye düşündüm. Yani hani neden tek gezmeyi denemiyorum diye düşündüm. Böyle kendime cesaret vermek için işte Polonya'ya tek başıma taşındığımı vesaire böyle o anları düşünmeye başladım. Ben ilk Varşova'ya taşındığım zamanlarda hani Varşova'yı böyle keşfetme amaçlı mesela bisiklet kiralardım. Ve bisikletle böyle her yere gitmeye çalışıyordum. Ama akşamında tekrardan eve döndüğüm için o böyle çok bir solo traveling olmuyor. Hani artık böyle bu bahaneleri bırakıp bir yerden başlamak istedim. İkinci bir değinmek istediğim konu da hani tek gezmek herkese göre mi? Ben karakter gereği hani tek bir şeyler yapmaya, yalnız bir şeyler yapmaya çok alışkınım. Bu yüzden böyle etrafımda çok insan aramıyorum. Hani bir şeyi yapmak istiyorsam, bir yere gitmek istiyorsam çok fazla insana ihtiyaç duymuyorum yani.
Ama siz böyle çok kalabalık bir ailede yetiştiyseniz, hani sürekli etrafınızda insanlar varsa, sürekli birileriyle bir şeyler yapmaya alışıksanız o zaman tek gezmekten zevk alamayabilirsiniz. Benim durumum işte biraz farklıydı. Zaten kendi karakter yapımı bildiğim için hani böyle tek gezmenin beni çok zorlayacağını düşünmüyordum. O yüzden böyle ufaktan bir tek gezmeye başlamak istedim ve ilk gezimi de dedim ki en iyisi yavaş yavaş başlayayım ben diye düşündüm ve bir günlük bir gezi ayarladım. Türkiye'ye gidecektim. Budapeşte üzerinden Türkiye'ye gitmeye karar verdim ve bir gün Budapeşte'de kalayım, Budapeşte'yi gezeyim bir gün, ondan sonrasında işte Türkiye'ye gideyim. Sonra eğer hoşlanırsam bu bir gün tek başıma gezmekten belki daha fazlasını yapabilirim diye düşündüm ve akşam Krakow'dan, yani gece Krakow'dan otobüse bindim, sabah Budapeşte'ye vardım. Sonrasında da bir gün boyunca işte Budapeşte'yi gezdim. Aralık ayıydı aslında, 2017 senesinde Aralık ayıydı ve her tarafta böyle Christmas marketler falan vardı. Hava bir hayli soğuktu, böyle tek zorlayan kısım o olmuştu. Ondan sonra işte bir gece Budapeşte'de kaldım. Ertesi sabah da öğlen gibi uçuşum vardı zaten. Türkiye'ye gittim. Daha sonrasında hani bu bir günlük yalnız gezme sorun olmadı. Dedim ki tamam, artık onu arttırabilirim ben gün sayısını. Ve biliyorsunuz Avrupa'da Ryanair var. Ryanair'ın uçak biletleri cidden çok ucuz. Özellikle kışın çok düşüyor fiyatlar. Ve ben Krakow'dan Berlin'e gidiş dönüş 60 zloty'ye uçak bileti buldum. Ama işte 3 gece 4 günlüktü. Böyle aslında denemek için güzel bir, hani çok uygun denk geldi, deneme amaçlı yapabilir miyim diye. Ondan sonra ama çok emin değildim. Hani 3 gece 4 gün ne yapacağım ben diye düşünüyordum. Daha sonra ben işte bunu insanlarla paylaşmaya başladım. Hani ben Berlin'e gideceğim ama tek başıma gideceğim. İşte emin değilim diye insanlarla konuşmaya başladım. Şimdi buradaki kültürel farklılığı <laughs> şu şekilde size anlatmak istiyorum. Solo traveling yani tek gezme aslında bizim kültürümüzde çok desteklenen bir şey değil. Şimdi biz Türk kültüründe ya da Türk toplumu olarak bir şeyleri birlikte yapmaya alışığız. Bu yüzden böyle ben mesela bunu arkadaşlarımla ya da etrafımdaki insanlarla paylaşmaya başladığım zaman bu yalnız gezme olayını özellikle Türklerden yalnız mı gideceksin diye vurgulu bir şekilde ya da kiminle gideceksin sorularını duyuyordum. Ama bunu yabancı birisiyle paylaştığım zaman da hiçbir şekilde yalnız mı gideceksin ya da kiminle gidiyorsun vesaire bu sorulara girmeden işte ne zaman gidiyorsun, orada neler yapacaksın ya da onlar daha önceden gittilerse tavsiye veriyorlardı. Şimdi burada kültür farklılığı çok ortaya çıkıyor. Hani ben de şimdi Türk kültüründen geldiğim için haliyle böyle yalnız gezmek bizim kafamızda Aslında öngörüyle yaklaşıyoruz. Yani hani negatif bir öngörümüz var yalnız gezmeye karşı. Ama bu diğer toplumlarda, özellikle Avrupa'da çok yaygın bir olay. Ve insanlar bunu gayet normal bir şey olarak görüyorlar. Hani insanlar yalnız gezebilirler, yalnız bir şeyler yapabilirler. Ben bunu etrafımdaki insanlarla paylaşmaya başladıkça, yabancılarla aslında daha çok paylaşmaya başladıkça ve onlardan bu normal tepkileri gördükçe böyle birazcık daha cesaretlendim. Bir müzeye gitmek istiyorsunuz, bir etkinliğe katılmak istiyorsunuz. Etrafınızda kimseyi bulamayabilirsiniz. Hani bu gayet olan bir şey. Çünkü herkesin kendi hayatı var. Ve ortak bir zaman bulamıyorsunuz. O zaman kendinizi bundan geri mi tutmanız gerekiyor? Bu sizin kendinize yapacağınız en büyük haksızlık zaten. Hani bir insanın kendisine yapabileceği, sevdiğiniz ya da yapmak istediğiniz bir şeyden kendinizi geri tutuyorsunuz. Sadece yanınızda birisi olmadığı için. Ben hiç yalnız hissetmedim Berlin'deyken. Gittiğim yerlerde böyle bir restoranda mesela insanlarla tanıştım ya da yolda yürürken böyle Türk polislere denk geldim. Mesela onlarla falan konuştuk. Yani yalnız gidiyor olmanız yalnız olacağınız anlamına gelmiyor. Hani kimseyle tanışmak zorunda da değilsiniz. Öyle bir zorunluluk da yok. Gayet böyle güzel bir şekilde tüm her şeyin planı size ait olduğu güzel bir şekilde gezebilirsiniz, gezebiliyorsunuz yani. Bu yüzden gerçekten Berlin'de hiç hava da zaten çok şey, Ocak ayı olmasına rağmen hava böyle 10 derece filandı. O da çok etkiledi. Hani böyle rahat rahat gezebildim o sayede daha fazla hani 7-8 saat dışarıda kalabildim. Bu yüzden Berlin gezimin bu kadar güzel geçmesi beni biraz daha cesaretlendirdi. Ve sonraki 2018'in sonraki 10 ayında da ben başka yerlere gittim. Mart ayında Brüksel'de tek başıma gezdim. Sonra Mayıs ayında 5-6 günlük Barcelona'ya tek başıma gittim. <laughs> Zaten Latin ülkesine gidiyorsanız mümkün değil yani yalnız hissetmeniz. Herkes çok arkadaş canlısı, çok sıcak ve eğer ki tek başınıza gezmeye başlayacaksanız Kuzey ya da Doğu Avrupa'dan ziyade İspanya, Portekiz gibi yerleri tercih edebilirsiniz. Ondan sonrasında en büyük gezim, <laughs> en uzun gezim, daha doğrusu tek başıma yaptığım en uzun gezim 8 günlük Balkanlar turu. Onu da İstanbul'dan yola çıktım ve sadece kara yollarını kullanarak Krakow'a 8 günde vardım. Bu güzergah üzerinde de kendime işte 3-4 tane ülke belirledim ya da şehir belirledim diyeyim. 3-4 tane şehir belirledim ve o şehirlerde gezdim. Bu da toplamda 8 gün sürdü. Yani gerçekten en uzun tek başıma gezdiğim zaman buydu.
Sonrasında tekrardan Berlin'e gittim. Bir gün Berlin'de kaldım. Ondan sonra Antalya'da 2-3 gün tek başıma gezdim. Londra, 2019 senesinde Londra'da en uzun gezilerimden de herhalde tek başıma gezdiğim. Yaklaşık 6 gün Londra'daydım. Sadece bir tane arkadaşımla buluştum. Onun dışında tamamen yalnız gezdim. En sonunda da Bulgaristan, Burgaz. Orada yaklaşık bir 3 gün falan geçirdim tek başıma. Şimdi arkadaşlar tek gezmenin zorlukları nelerdir? Bundan bahsedeyim birazcık. Sanırım tek gezmenin işte en büyük zorluğu yalnız olmanız. Yani yalnız olmanız değil ama yalnız hissetmeniz. Çünkü bazı zamanlar gerçekten yalnız hissedebiliyorsunuz. Yani mesela çok güzel bir şey görmüşsünüz. Onu böyle bir hevesle birisiyle paylaşmak istiyorsunuz ama yanınızda kimseyi bulamıyorsunuz. Bu tamamen kişisel bir şey. Yalnız gezmenin en büyük zorluğu gece dışarı çıkmaktı. Ben çünkü gece dışarı çıkacağım zaman, yani tek başıma gece dışarı çıkmayı sevmiyorum daha doğrusu. Bu yüzden yanımda birileri olsun istiyorum. Ve de hani gezerken, yalnız gezerken de bunu aslında kaçırdığımı hissediyorum. Yani gittiğim yerlerde, bu bahsettiğim şehirlerin çoğunda ben gece dışarı çıkmadım. Ama bir şehri gece ve gündüz görmek arasında çok büyük fark olduğunu düşünüyorum. O yüzden tek sanırım benim için benim zorlandığım kısım bu. Bunun dışında herkesin dalga geçtiği bir şey ama bu. Gerçekten fotoğraf çektirmek arkadaşlar. Yani güzel fotoğrafınız olamayabiliyor. Ben mesela genelde etraftaki insanlara soruyorum. Hani başka turistler varsa onlara sormayı tercih ediyorum. Hani fotoğrafımı çeker misiniz diye. Ama hani bu da her zaman güzel bir seçenek olmayabiliyor yani. Bu da zorlu kısımlarından biri sayılabilir. Şimdi biraz da tek gezmenin yararından bahsedeyim. Sanırım video içerisinde söyledim, böyle biraz kamu spotu gibi oldu ama yani artık gerçekten birilerine ihtiyaç duymuyorsunuz. Aslında tek gezmek sizi özgürleştiren bir olay. Kendi içinde de özgür bir olay ve onu yaptıkça daha çok özgürleşiyorsunuz. Artık böyle bir şeyler yapmak için bir insana ya da birisine ihtiyaç duymuyorsunuz. Tek başınıza böyle bir şey yapabileceğinizi biliyorsunuz. Yani hani bir yer görmek istiyorsanız, bir yere gitmek istiyorsanız. Benim gözlemlediğim kadarıyla en büyük yararı bu. Bunun dışında şimdi şöyle bir olay var. Bu aslında bir sosyal fobi. Yani yapılan araştırmalara göre daha doğrusu insanların en büyük fobilerinden, korkularından birisi yalnız başlarına bir restoranda yemek yemeleri.
Kanıtlanmış bir sosyal fobi. Bu sosyal fobiyi yenmenin en güzel yollarından birisi de yalnız gezmek. Çünkü illaki yemek zorundasınız. İllaki biraz dinlenmek için bir yerde oturmak zorundasınız. Benim de aslında başlarda zorlandığım bir konuydu. Hani tek başınıza sürekli yemek yiyorsunuz. Tek başınıza sürekli bir yere girip gidip oturuyorsunuz. Ama ilk seferde zorlanıyorsunuz, ikinci seferde zorlanıyorsunuz, üçüncü seferde gerçekten alışıyorsunuz artık. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğim ama bitirmeden önce yine bir kamu spotu vermek istiyorum. Malum pandemi dönemindeyiz ve ben 2020 yılını ciddi anlamda tamamen evde geçirdim. Ve 2021 de böyle olacak gibi duruyor. Belki 2022'de. Yani bir şeyleri ertelemenin anlamı yok. Ben 2018 senesinde buna karar verirken, hani gezilere karar verirken hiç bunları göz önünde bulundurmamıştım. Yani hani bir pandemi olacak da herkes evde oturmak zorunda kalacak. Bunları göz önünde hiç bulundurmamıştım. Ama şu anda baktığım zaman iyi ki hani o zaman da o cesareti gösterebilmişim ya da o kararı alabilmişim. Yalnız gezme kararını. Çünkü ne zaman ne olacağını aslında bilmiyoruz ve bir şeyleri sürekli erteliyoruz. Yani bu tabii ki zamanınız olmayabilir, belki maddi şartlarınız el vermiyor olabilir ama yani ciddi anlamda oturup düşündüğünüz zaman sizi engelleyen şey aslında bu fiziksel sebepler mi? Yani işte para, zaman vesaire durumu mu? Yoksa ön yargılarınız mı? Ya da size önceden öğretilmiş şeylerin şu anki davranışlarınızı etkilemesi mi? Benim bu solo yalnız gezmeye başlama olayımda önceden öğrendiğim şeyler, hani içinde yetiştiğim kültür ve ortam beni çok etkilemişti. Bunu videonun içerisinde bahsettim. Kendimi başka görüşlere açtığım zaman, başka bir bakış açısı kazandığım zaman aslında beni engelleyen şeyin ön yargılarım olduğunu fark ettim. Aynı şey belki sizin için de geçerli oluyor olabilir. Evet, kamu spotunun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, bu arada bunu ilk defa <laughs> söyleyeceğim galiba. Daha önce hiçbir videomda söylemedim. Beğendiyseniz, <laughs> videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve varsa belki söylemek istediğiniz şeyler yorum yapmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın.